İnsanların sözlerine güven olmaz ama gözler de asla, asla yalan söylemez. Ben Parvati'nin gözlerinde gerçeği gördüm.
Peki sırf onun gözlerini okuyabilmek için neden böyle olay çıkardığını anlayamıyorum anne. Üstada neden düğün için uygun gün bulun dedin?
Balığı yakalayabilmek için önce oltanı suya atman gerekir, bilmiyor musun? Buraya gel. Dilşer amcam bugüne kadar hep ne yaptı? Koruyup kolladı değil mi? Hep açıklarını kapatmak istedi. Ama bugün Rudra ile Parvati neden evlenmesinler dediğimde o bile cevap veremedi. Parvati onun halini görünce nasıl oldu, yüzünü gördün mü? Biri geçmişiyle ilgili bir şeyleri merak edip soracak diye resmen ödü patladı. Kesinlikle öyle oldu, eminim. O kibirli Rudra hele bir eve dönsün bakalım. Neler olduğunu öğrendiği zaman gör bak öfkeden nasıl da deliye dönecek. Aslında nişanlı falan olmadıklarını kabul etmek zorunda kalacaklar. Sonra da ben ikisine birden elveda diyeceğim. Bu kez hedefi gerçekten 12'den vurduk.
Anne, senin bu dünyada gerçekten bir eşin daha yok. Bazen gerçekten çok tehlikeli olabiliyorsun.
Bazen öyle mi?
Hayır hayır, her zaman, hep.
<laughs>
Anne, ben seni uyarmıştım. Planında çok açık verdin. Gerçekten çok büyük bir hata yapıyorsun. Bak kapana kısıldın.
Evlenmeyi kabul edeceğini nereden bilecektim? Nişanlısı, nişanlı olmaları hepsi yalan. Bu yüzden düşündüm ki evlenmeyi kabul etmeyip bütün gerçeği anlatacaktı. Ama olmadı. BSD üniformalı bir eşek o. Bu akılları kimden aldı? Durumu nasıl lehine çevirdi?
Şimdi bir de düğün masrafları başımıza kaldı. Tabutuna bile dokunmaktan iğreneceğimiz adamın düğününü biz yapacağız. Bunu bizim üstümüze yıkmaya ne hakkı var? Anne, sen hep bildiğini okumak zorundasın değil mi? Bir kez olsun başkalarını dinlesen ölür müsün? Bir gün kibirin ve özgüvenin yüzünden hepimizin hayatı mahvolacak. Her şey mahvolacak, anlıyor musun?
Ne dersin, bu o mu? Onu hiç gördün mü?
Evet. Evet, gördüm.
Gerçekten gördün mü onu?
Evet, onu çok iyi tanıyorum.
Nerede gördün söyle. Hadi söyle bana, nerede gördün onu?
Tanıdım onu. Deepika Padukone. İşe bak. Benziyor değil mi?
Seni beyinsiz.
Hey! Sen benim arkadaşıma ne cüretle el kaldırıyorsun?
Giderim.
Hadi çocuklar. Aptal herifler. Verdikleri fotoğrafı geri almayı unuttular. Tabii siz bu fotoğrafın değerini bilmiyorsunuz. Ama ben biliyorum.
Bana sürekli mazeret anlatmayı bırakın. Bu kadar zaman geçti. Kızı şu saate kadar hala bulamadınız. Parvati mutlaka yaşıyor. En ufak şüphem yok. Şu anda Çandangarh'ta bir yerlerde ama nerede? Nerede olduğunu bulmamız lazım.
Efendim, belki de parayı otobüs durağında gördüğünü söyleyen o adam ya yanlış gördü ya da yalan söylüyor.
İsterseniz tekrar arayalım ve...
Yeter, kes artık saçmalamayı. Bima. Sözlerinle karımı Parvati'nin öldüğüne ikna etmeyi başardın. Ama o öldüğüne inansa bile ben gerçeği biliyorum. O kız yaşıyor. Hatta şu anda Çandangarh'ta. Beni dinle. Oradaki bütün evlerin kapısını çalıp kim olduğunuzu gizleyerek orada yaşayanların hepsine sorun. Onu bulmamız ve öldürmemiz şart.
Emredersiniz.
Dinle. Bir daha karşıma geldiğinizde yanınızda mutlaka Parvati denen o kız da olacak. Çabuk kaybolun şimdi.
Baksana. Bu etek sence nasıl, güzel mi? Törende bunu giymek istiyorum. Bence çok güzel. Ama buna uygun bir de şalım olmalı. Sen bana bir şal dikersin, değil mi? Keşke herkesin senin gibi bir ablası olsaymış. <laughs> Sadece benim var.
Ne o? Gelin olacak sensin ama boş boş dışarı bakıyorsun kızım. Bir de Sunehri'ye bak, cıvıl cıvıl uçuşuyor. Hadi, ablanın çok işi var, git ona yardım et.
Ben de birazdan ona yardıma giderim.
Parvati. Gerçek adın bu değil mi? Bu konuda gizli bir şey yok ya. Bir sorayım dedim. Artık ne yanlış ne doğru gerçekten bilemiyorum çünkü. İşte yüzünde şu an gördüğüm bu ifade, işte gerçek bu. Ne zaman sen ve gerçeklerinle ilgili bir konu açılsa, yüzünde hemen korku ve endişe beliriyor. Biliyorum, senin gerçeğin bu. Rudra'nın adını duyunca yüzünde hemen korku beliriyor. Rudra. Rudra'dan kurtulmak mı istiyorsun? Kaçmak mı istiyorsun? Ondan ve adından çok uzaklara. Nişanlın da, nişanın da, 4 gün sonraki düğünün de hepsi yalan. Öyle değil mi? Söyle Parvati. Tabii sen şimdi bütün bunları nereden bildiğimi merak ediyorsun. Bir gelin düğünde ailesiyle vedalaşırken ağlar. Düğün kelimesini duyunca ağlaması pek normal değil. Bak kızım, sana şu kadar söylüyorum. Rudra'yı da o sakat babasını da bir an önce kapının önünde görmek istiyorum. Ve neden bilmiyorum ama bence senin de istediğin pek farklı değil. Bana olan biten her neyse tam olarak anlatırsan ben de seni hem Rudra'dan hem de bu evden kurtarabilirim. Benim çok yüksek yerlerde tanıdıklarım var. Parmağımı şıklattığım an yardımıma koşarlar. Sana söz veriyorum. Bana yardım edersen karşılığında Rudra'nın bir daha ömrün boyunca karşına bile çıkmamasını sağlarım. Bizde bir söz vardır, derler ki tanımadığın dosta güvenmektense her zaman tanıdığın düşmana güvenmek bin kat iyidir. Özellikle de sana dostluk ve yardım eli uzatıyorsa o eli tut.
Sana yarın sabaha kadar süre veriyorum. Günü ağarmadan bana gel ve tüm gerçeği anlat. Seni bekleyeceğim. Bırak da yardım edeyim. Hem sana hem kendime. Eğer yanıma gelmezsen hayatın mahvolacak. Sakın unutma, şu anda yanlış taraftasın kızım. En azından kendin için en iyisinin hangi tarafta olmak olduğunu anla. Rudra oğlum, nereye gidiyorsun? Sen de damat olacaksın, unuttun galiba. Bence işten izin al, biraz evde zaman geçir. Zaten ben de tam sana gelip şeyi soracaktım. Ne yemek istersin? Aklından ne geçiyor? Evet, akşama ne yemek yapalım sana sormak istedim. Burası düğün evi. Dolayısıyla burada pişen tüm yemeklerde damadın sevdiği olmalı, değil mi? İşte mükemmel çift bir arada yine. Tam damada bir şeyler söylüyordum ki köşeden gelin hanım çıkıverdi. Ne güzel oldu, öyle değil mi? Gözünüz hep birbirinizde. Ama düşünün, daha evlenmeden romantizmi böyle harcarsanız, evlendikten sonra ne yapacaksınız? Parvati kızım, hadi sen mutfağa. Bir an önce müstakbel kocanın en sevdiği yemekleri yapmaya başla bakalım. Rudra ne oldu? Yoksa düğününe neden bu kadar ilgi gösterdiğimi merak mı ediyorsun? İyi de nedeni ortada değil mi? Ben hem gelinin hem damadın yakınıyım. İki tarafa karşı da eşit sorumluluklarım var. Mayetre kızım, nerelerdesin?
Kendini feda etmeye kalkışabilirsin tabii. Öyle bir şeye kalkışırsan daha cesedini yakıp kül etmelerine kalmadan bütün Birpur'un yanıp kül olmasını sağlarım, haberin olsun. Eğer onları imzalarsan sana söz veriyorum. Bu düğünün olmasını bir şekilde engelleyeceğim. Ama imzalamazsan kimse engel olamaz. Bu bir tehdit değil, anlaşmadır.
Bana olan biten her neyse tam olarak anlatırsan ben de seni hem Rudra'dan hem de bu evden kurtarabilirim canım.
Allah'ım yardım et. Öyle bir durumdayım ki ne yapacağımı hiç bilmiyorum. O kadına zerre kadar güvenmiyorum. Ama önemli yerlerde tanıdıkları var. Yani bana öyle söyledi. Bana gerçekten yardımcı olabilir mi? Yardım teklifini kabul etsem mi? Allah'ım ne olur yardım et. Şansımı son bir kez daha denemek istiyorum ama... Sen yanımda ol.
Hala imzalamamış değil mi? Oğlum sen bu kızla nasıl evlenirsin? Bu doğru değil. Sen de çok iyi biliyorsun.
Ne yani, haklı mı diyorsun? Ha? O böyle susup oturduğu sürece kariyerim ve onurum tehlikede. Askerlerimden şüphe ediliyor. Sen sırf onun yaşadıklarını gör diye. Peki sustuğu için kaç tane masum ve dul kadının canı yanacak dersin, söyle.
Peki sence o kızla evlenince her şey çözülecek mi?
Sana başka çarem yok diyorum. Eğer beni dinlemezse o zaman zorla evleniriz. Başka çare yok.
Biliyorsun ben senin evlenmeni uzun zamandır çok istiyorum. Ama bu şekilde değil. Böyle değil oğlum. Bir kızı böyle bir şeylere mecbur ederek, baskı yaparak... Hayır oğlum, hayır. Rudra dinle. İlişkiler zorla olmaz. Zamanla oluşur. Yani onunla evlendin diye bu onun seni...
Dur. Ne söylemeye çalışıyorsun? Yoksa sana olan aynı şey mi olur? Olmaz. O zaman bana evlilik hakkında ders verme.
Bir şey söyleyeyim. Konu aşk ve sevgi olunca ben hep kaybettim. Bu konularda kader nedense bana hiç gülmedi. Ama sen sakın benim gibi bir hayatın olacağını düşünme, tamam mı? Bak ben sakatım. Ama sen böyle değilsin. Dinle. Tanrı senin için farklı planlar yapmış. Onun herkes için farklı planı var. Belki şu an sana bir şekilde şefkatini gösteriyor. Belki senin daha güzel bir kaderin var. Bunu bir düşün oğlum.
Girsene, çekinme. Neden çekiniyorsun ki? 4 gün sonra bu odada hep benimlesin. Biliyorsun. Hala imzalamadın değil mi? O halde tebrik ederim gelin hanım.
Rudra Pratap Ranavat. Sen nasıl bir kızla evleneceğini hayal ediyordun? Mutlaka rüyalarına giren biri olmuştur. Her şeyiyle sana çok benzeyen bir kız. Ya da belki hiç benzemeyen. Belki çok konuşan biriydi. Ya da belki hiç konuşmuyordu. Gözleri iri mi küçük mü? Yüksek sesle mi gülüyor yoksa gülümsüyor mu?
Sus! Ne saçmalıyorsun sen?
Onu nasıl tarif edersin peki? Mutlaka belli tercihlerin olmalı. Onunla ilgili hayallerin vardır değil mi? Bir erkek nefret ettiği bir kızla neden ille evlenmek ister ki?
Biliyorum. Yine akıl oyunlarına başladın değil mi? İnsanın içinde hem iyilik vardır hem de kötülük. Benimle bunca zaman geçirdin. Hala anlayamadın demek. Benim içimdeki iyilik bir yerlerde uyumuyor, çoktan öldü. Bir ölüyü diriltemezsin.
Lütfen benimle evlenerek kendi hayatını da böyle mahvetme.
Beni neden kurtarmıyorsun o zaman? İmzala.
Köyümde yaşayanların hayatlarını mı mahvedeyim?
Neden bir yalanı tercih edeyim?
Tamam, tercih etme o zaman. 4 gün sonra düğün alayında görüşürüz. Sen benim hayallerimi bırak. Kendi özgürlük ve yeni bir hayat kurma hayallerinle şimdiden vedalaş. Kuma göm o hayallerini, kızgın kumlara.
Benim hayallerim çoktan sınır çizgisinin oradaki kumlara gömüldü. Hayatım gömüldü oraya. Yeni bir hayat hayali kuran Parvati oracıkta öldü, kumlara gömüldü. Biliyor musun, benim hayalim iki erkek çocuğumun olmasıydı.
Git artık buradan.
Peki. Seninle evlenmeyi kabul ediyorum. Kaderime razı olacağım. Madem Allah bana böyle bir yazı yazmış, öyle olsun. Peki sen mutlu olabilecek misin? Ya baban ne olacak? Baban aldığın bu kararı onaylayacak mı?
Yeter, kes saçmalamayı. Ya belgeleri imzalarsın ya da evleniriz. Gir şuraya.
दिल की धड़कन सुनी।